Herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde Master Yi ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlere hemen girdiğim ürünü gösterdikten sonra Master Yi'nin yeteneklerinden bahsedeyim. Hemen pasiften başlayalım. Pasifimiz dördüncü normal saldırımız iki kere vuruyor abi. Şöyle hatta shift'e basıp detaylarına da inelim. İkinci vuruş normal saldırı sayılır. Kritik vuruş gerçekleştirebilir ve isabet etkilerini uygular. Yani pasifimizdeki o iki kere tetiklenen vuruşumuz normal vuruştan bir farkı yok diyelim. Q'muza gelelim. Böyle bir menzilimiz var. Q'muza bastığımızda yerin altının rakiplere 4 kere vuruyoruz böyle pıt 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 diye. Hedef alınmaz halde oluyoruz yerin altında olduğumuz için haliyle. Eğer tek bir rakibe vuruyorsak dördünü de ona vuruyoruz ve sonraki isabetler için bakın %25 fiziksel hasar verebilir. Tek hedefte toplamda 114 diyor burada belirtmiş. Eğer birden fazla insan varsa Q atarken hasarı aralarında bölüştürüyor. Yani bir ona bir ona bir ona geziyor gibi düşünün. Hemen ardından dur hemen geçmeyelim. Q'nun detaylarına inelim. İsabet etkilerini uyguluyoruz. Kritik vuruş yapabiliyoruz ve bizim düz vuruşlarımız Q'muzun bekleme süresinden birer saniye azaltıyor. Yani her bir düz vuruş Q'ya bir bekleme süresi. Aynen. Beraber gidelim mi redden sonra diye şöyle yazdım. Tamam. Arkadaşlar ufak bir sürprizimiz olacak. Allah alıyordu. Bak şimdi. Haydi bakayım gel. Şuna lan şuna ne yapıyorsun? Tamam sıçrayı attım, onun da sıçrası yok. Red buff'ım da var. Yat oğlum. Aha bu da öldü. Ha öldü. Bana öldü bir de. Word. <laughs> Tamam mis gibi başladık. Q'muzu gördünüz abi. Yerin altından fıttırı fıttırı vuruyoruz. Hatta şöyle. Bak bir ona bir ona. Tek kişi olursa tek kişiye tarzında. Hemen E'ye geçelim. Açtık madem. E'yi başladığımızda düz vuruşlarımız gerçek hasar vuruyor. Bakın burada ilaveten bir gerçek hasar sağlıyoruz. Tabi E'yi açıp Q basarsak Q'muzda da E'yi uygulayıp gerçek hasar veriyor. Şimdi oyuna biraz tatlış başladık. Sivir mid görüyorum. Enteresan diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hemen W'muza gelelim. W'muz meditasyon. Basınca olduğumuz yerde kalıyoruz. Hareket edersek W'muz bozuluyor ve saniye başına can dolduruyoruz. Bu W'muzda meditasyon yeteneğimizde bir olay var. Bu kritik bir olay. Buna refleks gösterirseniz gayet güzel işler yapabiliyorsunuz. Biz W'muzu bastığımızdan sonraki 0.5 saniye %90 hasar engelliyoruz. Ondan sonra %45'e düşüyor bu. Yani W'deyken %45 hasar azaltıyoruz ama ilk 0.5 saniye %90. Bu ne demek? Mesela atıyorum karşıda Rengar var. Karaktere takılmayın. Rengar bana ulti ile atlayacakken komboyu boşaltacak ya direkt kafama atlayıp. Ben tam o sırada W'ye bas çek yaparsam attığı bütün kombonun hasarını %90 azaltıyorum. Anladınız mı? Yani Master Yi'ler böyle bazen W basıyor ya düz vuruşların arasında. Mesela şöyle göstereyim. Bak şimdi. Hop bastım, devam ettim. Orada ben %90 hasar azaltma aldım ve devam ediyorum vurmaya. Olay bu şekilde. Aha bota direkt bir isinden gank gelmiş. O zaman Lee Sin bottaysa biz şunu alır ve bizim ayıcıya, Voli'ye bir gank patlatırız. Bakın bu arada vurdukça da Q'muzun bekleme süresi düşüyor. Hop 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 hop. Güzel. Ben potu da vereyim. Voli biraz güçlü çünkü. Tamam. İlk Q fullüyoruz. Sonra E fullleyeceğim. En son W. Şunu da alalım. Red'im gitmese tatlıydı ya. Red'in gittiği kısım beni biraz üzdü.
Geldim dedim. Burada Q'mu atmayacağım derken. Tamam. Sıçrasını aldık. Bu ne demek? Açılırsa bok yedi demek. Şimdi Lee Sin beni keser mi kesmez mi? Kesemez, zaten burada takılıyor kendisi. Bir rakip ormana bakalım derken. Dur bakayım. Kanka bunu burada sıkıştırsan o kadar tatlı olurdu ki. Aha, döv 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 döv. Sıçrası da yok. Mis gibi kill sana ya. Daha ne istiyorsun? Hemen bir mid'e geliyoruz diyelim madem. Buraya ward atmış olabilir. Bizi görmüş olabilir Sivir geliyorken. Üstümde de 1500 para var. Lee Sin de burada bekliyor olabilir eğer oradaki toteme göründüysem ki. Lee Sin dive atmayı başaramadı. Çok iyi. Gel bakalım bebeğim. Q'mu atayım mı? Atalım. E'yi de verdim. Lee Sin de kaçırdı. Rünüm devreye girecek bu arada birazdan. Sıkıntı yok. Kovalayacağım. Aha. Hiçbir şey yapamazlar oğlum bana. Aha. Ay yapma bunu. Tamam, Lee Sin'in de sıçrası yok. Orada Q'dan da kaçamıyorlar. Tamam kanka, bir tane minyon aldım ya. Zaten lane pushlayacak. Allah Allah, ne kıymetlisiniz. Top'ta sıçra yok. Mid'de ve ormanda sıçra yok. Bu bilgiler bize gayet yeterli mi? Gayet yeterli. Nereye gidiyorsun oğlum? Alo. Salak. Heh. Şimdi bir base alalım. Bir tane çizme çekelim. Ondan sonra mahvolmuşa gidelim. Aynen. Bir çizme. Şuradan da can çalma ver. Bir tane attack speed ver. Pot ver. Tarayıcı ver. Şimdi abi redimiz 30 saniye var. Gidelim bir golem red yapalım. Ondan sonra ya mid'e ya da top lane'e bir gank bakarız. Top çok müsait gibi. Ejder de var gerçi. Master ejderleri erken alabiliyor. Güçlü yani o konuda. Bunu da şöyle alalım. Ha, ben size şeyden bahsetmedim lan. Ultiyi anlatmadım. Ultiyi de anlatayım. Ultiye bastığımızda hareket hızı, saldırı hızı ve yavaşlatmalara karşı direnç sağlıyoruz abi. Ultide şöyle bir olay var. Biz ultiyi bastık mesela, kill ya da asist aldık. Bizim ultimizin süresi yenileniyor. Yani tekrardan basmışın gibi oluyor. Oo, top lane'de bir olay. Buna karşılık olarak bot da pushlu. Ben bir ejder veririm buradan eğer adam gelmezse. Yapıştır şurayı da. Bir ejder patlatalım bakalım. İki ejdere geliyor mudur? Bunu öğrenmenin tek yolu var. Başlayacağız artık. Ne diyorduk ultide? Süresi yenileniyor. Bir de pasif açılıyor abi ultiyi açtığımızda. Biz bir skor elde ettiğimizde bizim Q'muzun, W'muzun ve E'mizin bekleme süreleri %70 azalıyor. Ben şu iki tane potu da vereyim. 600'de çarp var. Lee Sin gelirse bu arada Q'la çalabilir. Q çarpı Lee Sin'in biliyorsunuz. Güzel çalıyor. Tamam. Adamın top lane'deki olayına biz de ejderha ile bir cevap verdik. Şimdi bu arkadaşın neyi yok? Sıçrası yok. Burası wardlu. Az önce bir buraya geldi. Eminim ki ward atmıştır. Beni görüp defoldu gitti gibi. Kuşlar çıktı. Hemen bunları buradan cepleyelim. Sonra bir üst orman Volibear'a gank abi. Çok oyalanmayalım. Voli'nin sıçrası gelmiş midir ya? Hiç dakikasını dikkat etmedim ama gelmemiştir diye yorumladım. Ve 6 olduk. Dur, 6 olduysam ben Sivir'i kovalarım. Yapma be. Beni pişman etme işte oraya yürümediğime ya. Burası wardlu da. Aynen, taşak geçsen görüşeceğiz seninle, merak etme. Late'de kafana yapışınca o pişmanlığı hop burada bakın W yaptım. Q'sundan yemedim.
Ya Heko. Lee Sin'in ultisini aldık. Orada Lee Sin'in Q'suna W bas çek yaptım direkt. Lee Sin'in R'si yok diye gösterelim. Hepsine yapışacağım abi kafasına, alayına. Aha aha. Sıçra Q atılır mı ya? Defoldu gitti çocuk. Okey. Bura wardlu değil. Senin içine mi doğuyor ya? Şu kesimler mi wardlu acaba? Şöyle yapsak. Golemlerin ne olduğunu öğrendik. Hemen golemine kayalım. Bana gelmiyordur herhalde voli. Ona dive girilmez ya. O sıkıntı. Da ben biraz olaylara yetişemiyorum. Bu durum benim sinirimi bozmaya başladı. Buraya da bura wardludur. 50 saniye şey çıkacak. Şunu bir alalım biz. Hop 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 hop. Q buna güzel vuruyor ya. Tek ya. Aynen öyle. Ha bura wardlu. Okey. Sivir'in artık sıçrası gelmiştir bu arada. Bizim bot gank yemeye çok şey şu an. Müsait. Yani yakın olsam dururum orada da. O Lee Sin bota gidecek ya. Yürüsek mi? Aha. Ha, ben biliyorum. Oy! Ha, neler anlatıyorsun? Harbi Braum'un eline sağlık da dur bakayım. Siz buradan plate mi almayı düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Ya çok haklısın Smolder ama işte. Ya şimdi benim buradaki suçum günahım ne? Belli değil mi adamın size geleceği? Mahvolmuş bitti mi? Kankacım tamam ne kastın bu kadar ya? Hangi birinize yetişeyim ben şimdi? Ve de 10 saniye var. Şu taptaki zımbırtı da çıktı ama ben de geliyorum. Derken dur tamam, Sivir'in ultisi yok. Kuşlardan sonra bakacağım. Abi burada bir yer totemli de. Anlamadım ya nere. Bekleyelim bakalım biraz. Abi şurada bir yer wardlu ya. Vallahi wardlu. Dur bakayım. Şöyle bir patlat. E değil Sivir. İçine mi doğuyor oğlum? Hissediyor mu ya? Ben bir base alayım. Mahvolmuş da bitti. Artık full sağa sola abi. Yeter bu kadar orman dönmek. Ejder var. Bota yakın oynayalım. Lee Sin yine bota gelecek. Top lane'i kendi aralarında satrança bırakıyorum. Mid ve bot arasında abi gidip geleceğim. Lee Sin gelecek bak. Gelirse fightlarız. Bak geldim Sivir'e. Aha bok yedin oğlum. Oğlum bok yedin oğlum. Aha. Senin ben tipine Lee Sin'in bir canı kaldı. Bir tane Q atsan bunu aldık, bir ejdere girelim. Lee Sin yine bota gidecek. Bu potu vereyim. Böyle ejderi de arkalayayım hatta. 900'de çarpımız var. Bir de TP geldi. Hop mis. Tamam bura wardluydu, kırıldı. Lee Sin alamet aldığı için burada direkt mavisine coştum abi. Buna da dive patlar da pushlasanız mı artık? Ben direkt tık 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 tık. Tamam, burada bir meditation atalım. Aha. <laughs> Koş mide. Canım da az ama hadi hayırlısı. Aynen kanka. Aha open mid. Tamam. Çok iyi.
Orada minyon falan kesme. Hiçbir şey. Ulan bak bir bok yemeyecek. Arkada AFK bırakacak diye arkadan dolandım. Dalası tuttu. Salmazsan adam değilsin mesela o midi. Mesela. Benim orman da gitmiş bu arada karşılık olarak. Hemen bir base. Susturol atalım çünkü ben GP'nin adet triplerini ve bu kız triplerini çekemeyeceğim GP'nin. Ne yapıyorsa yapsın. Şey nerede? Kraken. Heh. Bir de suratı ya. Yemin olsun oynadığı çarı bilmiyor. Bak şurada devam etseydi Lee Sin'i de Sivir'i de almıştık. Etmiyor. Mid'e gank istiyor. Totemlere baktığı yok. Nerede ne var ne yok. Hiçbir şeye dikkat etmiyor. Sivir ver Allah oradan buradan çıkıyor kaçıyor. Her şeyden haberdar. Takımlar içi full info. Yapacak bir şey var mı? Yok. Bak mesela bot buraya geliyor. Heh. Alo. Tamam. Ne, dalıyoruz mu? Dalanmadık gibimsi. Şimdi red match çıkıyor. Ben bir oraya gideyim. Bunlar da herhalde devam etmez salak değilse. Kraken'den sonra bir tane de Guinsoo falan patlatırız abi. Yanar ortalık. Ejderlere ne kadar var? Biz bu oyun full ejderden gittik. Aha. Voli'nin durum ne? 11 level'a 10 level. Mesela top lane'de onu nasıl kesti lan? En son kovalamıyorlar mıydı? What? Kim sıçrattı lan? Burada ne oluyor? Fıçıları getir reisim. Dayak yiyor. Mid open ben oynamayacağım kızlar. Bu League of Legends beni çok yoruyor. Buna kodumun GP'si. Gerizekalı seni. Yalnız bunun şeyleri geliyor. Kankileri geliyor biliyorsun değil mi? Yok, gelen giden yok. Ejder alayım. Lee Sin de bizim mavinin oralardaydı. Burada da ward'u yok. 1200'de çarp var. Lee Sin top'ta. Bunu da aldık. Da ben çok olay kaçırdım ya. Yani kendi ağzımla söyleyip orada olamamam üzüyor beni. Bir resetlenelim, ondan sonra Volibear'a bakabiliriz. Şöyle yapalım. Yani adamla aramda 2 level diff var ama bilmiyorum. Ne haber Voli? Aynen kanka. Sen biraz fazla hafife aldın gibi bir şey oldu. Hop bir W. Tamam. Base alalım. Kraken alalım. Çizmeni alalım. Zırh çizmesi mi alsak ya? Sivir, Lee Sin, Kai'Sa değil mi? Onu hak eder. Şimdi dur. Guinsoo istiyorum. Ya şunlar da güzel. Haşmetli Hydra da güzel ama ölümün dansı falan da alabiliriz. Biraz daha zırha yönelik oynayacağım. Çünkü AP vuran bir Voli var. O da AP ile alakalı bir şey kasmıyor. O yüzden zırhla alakalı şeyler güzel şu an. Biraz da oyuna göre şekillendirelim. Aha. Bu tek. Tamam. Q'yu bilerek atmadım. Bay bay. Çok güzel değerlendirdim. Dümdüz tekti yani. Ama iyi vuruyormuş. Yalan yok. Güzel vurdu. Voli de bot da. Biz burada yalnız kule altıyız. Kule altı savaşmak istemem. 10 girer orası ayrı. Aha helal oğlum. Ben bir takıma red buff vereyim mi? Bence burada savaşmayın. O kadar önde değiliz çünkü. Aha. Ben biliyordum olacağı. İyi bari. Ay. Aha. Ya Sivir sana çok sinirliyim ama. Ayda.
Civuma. Oo ne vurdum. Hop bir W bak yemedim bile hasar. Tamam ya Guinsoo'yu da alalım. Sonra zaten yapıştığımı şu anda siliyorum. Daha güzel sileceğim. Bir şey yok buralarda. Bir base alalım biz. Tamam Guinsoo'ya doğru ufak ufak adımlar atalım. Kime yapışalım? Ya bu arada bir şey diyeceğim. Lee Sin de o kadar aktif değil. Oyun bir garip yani. Sadece Sivir güzel takılıyor kafasına göre. Voli'nin itemlar ne şu an? Aa Nashor almış. Nerede Voli? Burada bir yerde beni izliyor da olabilir. Şöyle bir tarayıcı açalım buraya. Buralarda değil reisim. Ha buraya kaçmış okey. Bir baron arkası totemi gördük. Kai'Sa yine burada değil. Başlayalım. Haberleri yok. Harbi uyuyorlar. 1200'e çarpımız var. Tık. Benim bir mavi gitmiş olabilir ya. Maviye gidecektim de korktum. Ejder var. Bu da bizim için ruh. O yüzden ona da koşalım. Biraz seviyeli bir oyun ilerliyor benim için. Anasının. Aha. Oğlum onu pat... Oy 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 oy. Görsel şölenim simsi. Vallahi ben bastım ultiyi. Sıçrada atarım yani, umurumda mı? Değil. Hop. Hayırdır. Ejder biraz üzdü ama. Ulti hala açık. Orada kill assist aldığımızdan resetlenip durdu. Bir reset alalım Baron'da varken. Şu potu satalım abi. Şuradaki kazmayı da çekelim. Öyle abi güzel. Bizim şu an Ornn'la Braum güzel girdiği için ve güzel oyaladığı için içeriği. Benim artık bundan sonra işim Sivir'e, Kai'Sa'ya falan ulaşmak. Onların başına üşüşmek abi. İlk onlara vurmak. Ölecek olsam bile amacım onlar, hedefim onlar. Şu ruh olayı biraz üzdü. Yetişememek üzdü. Tabii 15 level'ız, bir 16'da olacağız. Şuralara bir dahil olalım ya bakalım. 5 saniye ulti derken Lee Sin'den mükemmel bir satış geldi. Hop Q'yu verdim. Çok tatlı bir satıştı gerçekten. Buralarda yakalar mıyız birilerini? Tamam burası wardlu, işaretleyelim hemen. Ulan siz burada savaş istiyorsunuz da ben hala da kule altından yana değilim. Ama adamlar dalarsa bekleyeceğim. Çünkü arkadan uçmam gereken insanlar var. Aha. Şimdi şunu bir aldık. Kule bende diye çıkıyorum. Burada ufak bir meditation. Q'yu verdim voleye. Neredesin lan, çık ortaya. Selamünaleyküm. Q'larla kuleyi de resetleyebiliyorsun da orada öyle boş oyalandım. Neyse güzel çıkardık orayı da. Aha ay uzak. Şimdi asıl soru. Ölümün dansına mı gidelim, Haşmetli'ye mi gidelim? Ben nedense bak nedense Haşmetli artı Sterak'tan yanayım şu an. Yani bir şu beni kurtaracakmış gibi gelmiyor. Yani şuradan artık can eşyalarına gidelim abi. Haşmetli Hydra iyidir. Bu Q'da da vuruyor böyle. Q atınca tık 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 Haşmetli Hydra çalışıyordu. Hemen bir red. Savaş öncesi hazırlıklar. Ejder'e bir dakika var ya. Şu orada ruhu alabilsek çok mutlu olacaktım ama NT diyelim. Aha Ornn bana eşya basıyor. Ne bastın? Kraken bas. Tık hop Kraken bastı. Eline koluna. Sağlıks. Buralara bir tarayıcı açalım derken midde bir arkadaşımızın selası okunuyor. Allah rahmet eylesin. Şu ruhu istiyorum ben ya.
Ruhu alalım. Smolder bir tane daha sivir zımbırtısını öleceğim, farkında mısın? Ben bir tane meditasyon basayım da. Önce bir canı dolduralım. Eyvah ko. Fight ko başlıyor ko. Tık tık. Bak şimdi Sivir Q. Oo, Thresh'ten inanılmaz bir hareket. Bıraktım sağ tıka. Q geldi, Lee Sin Q'suna doğru attım. Mükemmel. Oo, full stackliyken canavar oluyor. Ne oldu Lee Sin? Anlamadım, bir şeyler mi almayı düşünüyordun? Tamam, burada pushluyor. Biz bir buradan gidelim. O oradan. GP'cim 2 saat uğraştın. Salasın mı tuttu? Ya bunu dive'larız ha. Bu çok kaşınıyor. Al şunu direkt. Hiçbir şey yapamaz. Hop. Güzel. Bu tamam. Gelin şimdi mid'e. Bokunu çıkarmayın. Şu minyona bir Q atalım. Atmasa mıydık? Oha, Smolder'ın damage şaka mı? Bırak çocuğu. Kafanı gözünü oyarım ha. Aha. Bir de utanmadan geldi, insek minsek attı bir şeyler. Verdim ultiye. Hop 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 hop. Hayır, cana bak. Saygısız herif. Kule de beni bırakmadı. O kadar kişi dive'dayız. Dur, bunu niye alıyorsun ya? Şunu al, bir de can al. Evet, bu son savaşlara doğru hadi bir tane de bilgelik karışımı alalım. Baron alalım. Aynen. Baba baba. <laughs> Aynen, kıyamam. Aa, saygı dışı bir hareket gördüm Sivir'den. Ne oldu lan? Neyin çarp sesi geldi? Ananı avradını deşeyim. Kapatıyorlar. Bura wardlu. Oha. Aha. Hop, verdim çarpı, öyle bir dünya yok. Devam et kardeşim benim. Oo. Ben buradan bastım R'yi derken. Siz ne yapıyorsunuz ya? Saygısız herifler siz. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Ha, onlar da halletti. Aa! Ya ben ama oraya bakmıyordum. Ya listen, rezalet bir şeysin sen ya. Kaçıyorsun bir yerlerde, duruyorsun, saklanıyorsun. Buradan bir sonuca, neticeye varır mı bir şeyler? Yani bir inhibitör. Şunu da alırız. 3 inhibitörden rahata ereceğiz. Lan orada neyse anlık. Burada finito baba. Çok güzel. Bir gidelim hasar grafiğimize bakalım neler vurmuşuz. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Oyun sonlarına doğru fightlamaya başladığımız için biraz düşük ama problem yok. Umarım Master Yi hakkında sizlere güzel bir video sunabilmişimdir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı, daha fazla video içinse kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki şampiyonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.